Ev battı, dışarısı battı, içeriler bu boyu su.
Temizleyemedik. Eşyalar.
Kalacak yeriniz var mı? Yer ayarlayalım mı?
Yer gideceğiz şimdi de sabah yine geleceğiz.
Kestel'e gidecekler. Kestel'e gidecekler.
Ama içerileri çok batık.
Kestel'de kiminiz var?
Benim ben götüreceğim.
He.
Bizim bir ev sahibi biz ikimiziz. Bu hasta.
Tamam.
Yatacak yerimiz yok.
İkiniz misiniz sadece?
He, ikimiz.
Hı hı.
Tamam, hemen ayarlayalım bugün yatacak yer.
Yok.
Ondan sonra şimdi bunlarda yatıyorum ben.
Bu gelini götürecek.
Yatacak hiç yerim yok.
Eşyanız meşyanız hiç kalmadı mı?
Hiçbir şeyimiz kalmadı.
Hiçbir şeyimiz kalmadı.
Yaygılar, milyon çamurla.
Hemen bugün şey ayarlayalım.
Her şey çamurlu, her şeyleri atılacak oldu.
Hepsi çamurla.
Siz kimi bekliyorsunuz peki?
Girin bakın istersen.
Biz gelmesek burada oturuyorsunuz.
Ne yapalım?
İstersen bakın. Vallahi istersen bakın. Gelmişken bakın.
Yok yok. Bakmaya gerek yok. Siz ne yapıyorsunuz? Kimi bekliyorsunuz burada?
Biz arabayla gelse gideceğiz.
Nereye gideceksiniz?
Kestel'e gidecekler.
Evimize gideceğiz.
Gelini bu, geline.
Kestel'e götüreceksiniz.
Aha, Kestir'e götüreceğim.
Sen mi götüreceksin hepsini?
Evet.
Tamam.
Neyiniz oluyor?
Bu kayınvalidem, bir de kaynım.
Araç mı bekliyorsunuz?
Aha. Ama çocuğu işte götüremiyoruz, bindiremiyoruz, yürüyemiyor da.
Tamam, aracımız var bizim.
Açılsın.
Araçla götürelim biz.
İşte olsa gideceğiz işte biz de.
Kim gelecek siz? Kim bekliyorsunuz?
Çocuklar geldi.
Kamyon vardı bizde, kamyonla gideceğiz. Üst aradı.
Yok ya, araç ayarlayalım bir tane.
Bak araba varsa götürün.
Aracımız var.
Onu çıkarmak zor olursa.